Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi memleketteyiz. Çok güzel bir yer. Gördüğünüz gibi hala azıcık da olsa kar var. Şehir merkezlerinde yok ama burası şehir merkezinden biraz daha yüksekte kaldığı için hala burada azıcık kar var. Biraz dolaşalım. Ben de size o sırada buranın özelliklerinden bahsedeyim. Burası geceleri çok fazla soğuk oluyor. Eksi 12 dereceye kadar iniyor. Gündüzleri de güneş çıkıyor ama çok sıcak olmuyor. Şu an yani üstümde mont olmasına rağmen üşüyorum. Bir de bizim bahçenin orada bir kedi var. İşte gerçi 9 tane kedi var ama bir tanesi sürekli kapının önünde duruyor. Şimdi hızlıca bahçeye geçelim ve ben de size kediyi göstereyim. Ama birazcık da buralara göstermek istiyorum. Evet, bir tane o 9 kediden birisi. Ara ara burada da dolanıyorlar. Yani sürekli bizim burada değil o 9 kedi ama bir tanesi hep bizim bahçede. Bak nasıl bakıyor bak. Neyse şimdi hemen bahçeye dönelim. Arkadaşlar bahçeye yaklaştım. Hemen şöyle girelim bahçeye. Bu altta da bir cadde var. Çok fazla araba geçiyor. Bu yüzden çok ses oluyor. Neyse biz o caddeyi boş verelim. Hemen girelim şu eve. Burada depo var. Bahçenin alt kısımları.
Evet. Biraz dolandık. Ama olsun. Şimdi kediyi görebiliriz. Bazen tabii şu çatıya da çıkıyor. Hayret, orada yok. Kedicik. Pis, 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 pis. Bakın orada geliyor. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, pis. Gel. Pis, pis, pis. Gel. İşte kedi. Burada onun evi var. Burada kalıyor. Özellikle et yediğimiz günlerde çok fazla cama patisiyle vuruyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizim memleketimiz böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.